Selamun aleyküm kardeş. Bugün korku videosunun 9999. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoda korkup ölürseniz ben karışmıyorum. Hazırsak eğer videoya geç. Gölgemden korktum anasını satayım.
Okay. <laughs> Bye bye, baby.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Ne. Tövbe tövbe. Ama kimse yok orada abi ya. Allah Allah. Ne oluyor lan? Acaba sadece kamerada mı gözüküyor? Hemen 911 arabacım. Yok orada bir şey. Ne anasını satayım ya. Hiçbir şey anlamadım ki. Ön kamerada çıkıyor hacı. Şu sağ köşede bir şey mi var?
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Şu sağ köşede bir şey mi var? Allah'ım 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 Allah'ım.
Oku ya. Elhamı oku, elhamı.
Elhamdülillah iyyake nestaîn.
Besmele çek ya.
Rabbil alemin rahmanirrahim. Maliki middin. İyyake.
Arkadaşlar video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.